Acilin dışarıdaki Covid orada bekledim ben.
Annem hastaneden geldi bu arada. Şimdi evde. Kendisinin başörtüsü olduğu için onu göstermeyeceğim.
Efendim.
Hava sıcak olduğu için, ateşli olduğu için başörtüsünü çıkarttı.
Ee, dışarıda bekledim he.
Ee, Gazi Hastanesi'ne götürmüşler. Ee,
Ee, iyiyim bacım. Yatırıyor canım.
bir tane form imzalatmışlar.
Hadi öp. Sağ ol kurban olurum, öpüyorum. Hamiyet ne durumda bacım?
Bu arada ailemizden çoğuna da Covid bulaşmış durumda. Oradan bunu anlıyoruz. Şuradan size bir yayın yapmak istedim. Çünkü önemli.
Anladım.
Gıcık kaptığım bir mesele. Hep böyle bu gıcık kaptığım mesele hakkında konuşmak istemişimdir zamanında.
Hadi öpüyorum.
Ama uygun ortam ve şartlar yoktu. Şimdi inşallah uygun...
Zaten o yaptırmak istemiyordu. O nerelerden gittiyse bacım diyor ki sen diyor tabak çöpük yedirdin diyor. Anneciğim gideceği gibisin diyor. Ee, beni diyor mikrop kaptırdın diyor.
Kim diyor anne onu? Kim diyor anne onu? Anne onu kim diyor?
Tamam. İyi geceler.
Onu kim diyor anne? Şimdi arkadaşlar Covid on dokuz tedavisi için bilgilendirilmiş rıza ve onam belgesi. Doküman kodu, yayın tarihi, revizyon numarası, revizyon tarihi ve sayfa no sayısı. Hastanın adı, soyadı, doğum tarihi, yaşı. Dosya numarası ve cinsiyeti. Bunlar başlıklar. Gazi Hastanesi'ne ait form. Gazi Hastanesi. Dünya genelinde yaşama, yaşanmakta olan koronavirüsün Covid on dokuz, parantez açmışlar, böyle yazmışlar. Neden olduğu hastalık ve etkileri basit soğuk algınlığı belirtilerinden ağır akut solunum sendromuna kadar gidebilen bir tablo çizmektedir. Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edilen hastalık, solunum, bağırsak, karaciğer, böbrek ve nörolojik tutulumlarla seyreden klinik tablolara neden olabilmektedir. Bu arada söylememiştim. Ben ishal oldum bugün. İkinci günü Covid'in. Bağırsağı etkiledi. Solunum zaten etkilemişti. Karaciğer, böbreği bilmiyorum. Ama kalbimde İlk gün hiç unutmuyorum. Anneme demiştim ki, anne dedim ben vefat mı edeceğim? Hatırlıyor musun anne salonda? Ben böyle kendimden geçmiştim. Anne dedim ölüyorum. Sen de geçer geçer bir şey olmaz demiştin. Hatırladın mı? Covid'mişiz de haberimiz yokmuş. İlk gün ölmedik ya. Ben var ya ilk gün öleceğim diye yattım. İnşallah uyanırım dedim. Uyandım sabaha. Ama ateşim yoğun bir şekilde uyandım, hatırla. Akşam ateşim yoktu. Sabah ateşim ol, ol, var olduğu şekilde uyandım.
Evet.
Pandemiler ve pandemik hastalıklar bir kıta, hatta tüm dünya yüzeyi gibi çok geniş bir alanda yayılan ve etkisini gösteren salgın hastalıklara, parantez açmış epidemi, verilen isimdir. Günümüzde Covid on dokuz için güveni, güvenilirliği, aklıma <laughs> hocam geldi. Şimdi <laughs> güvenilirliği yazmışlar <laughs> buraya, Gazi Üniversitesi. Ben e, Gazi Üniversitesi'nde bu arada master yaptım. Mezun oldum. Yanlış hatırlamıyorsam e, hocamın şimdi ismi aklıma gelmiyor da çok babacan bir adamdı, seviyordum. Yüksek lisans dersime gelmişti. Yani master derslerime girmişti. Tüm sınıf olarak onu çok severdik ama biraz katı bir hocaydı, disiplinliydi. Allah ondan razı olsun. En yüksek notu onun sayesinde geçebildim. Çünkü eşek gibi çalıştım onun dersine. Diğer dersleri çalışmadan geçtim. Özellikle bu dersi, yani güvenirlik diye hiç unutmuyorum. Güvenirlik diye yazılması lazım. Güvenilirlik değil. Hoca defalarca uyarmıştı. Bunu bu şekilde yazacaksınız diye.
Nerede benimki hangisi kızım?
Aklıma o Gazi Üniversitesi'ndeki hoca geldi. Allah ondan razı olsun.
Sana öbüründen vermemiştim.
Dersin şimdi ismi aklıma gelmiyor ama dersin şimdi ismi aklıma gelmiyor ama ee, çok güzel bir dersti ya.
Benimki nerede benim adım?
Şu an hasta olduğum için, ateşimde olduğu için dersi hatırlayamadım. on dört tane ders aldım ama bu dersi hatırlayamadım ismini. Çok yüksek puanla geçmiştim. İlkinde kalmıştım. İlkinde kalmıştım.
İlaç.
Bu elimi yıkayayım da geleyim.
İkincisinde de kalırsak atılıyorduk. O zamanlar üniversiteden atılma vardı. Böyle af maf, sınırsız kalma falan yoktu. Gözetmene ben yanımdakine döndüm. Dedim şu nedir? Gözetmen sen ne yapıyorsun dedi. Hocam dedim biz bundan kalırsak atılacağız. Sonra baktım kağıt, dedim çok basitmiş bu. Hepsini kendim yaparım. yirmi beşte yirmi üç net falan yapmıştım. Yani kopya da gerek yokmuş. Kopya da çekemedik zaten. Ee, teyzem arıyor.
İçeride konuşur musun?
Abi buradan sen şey yap.
<coughs> Tamam, gideceğim.
Efendim teyze.
Hoca hatta hiç unutmuyorum.
Gel.
Geldi sınıfa. Tam gelme esnasında gözetmen hoca geliyor, hoca geliyor dedi. Gözetmen bizi sağ olsun. Yani arkadaşlar konuşmayın hoca geliyor demişti. Yani çok sesli kopya veriyorsunuz birbirinize demeye getirmişti. Hiç unutmuyorum. Allah ondan da razı olsun. Ben kopya çekmedim arkadaşlar bu arada. Devasa miktarda kendim yaptım. Çünkü çok çalışmıştım. Bir hafta çalıştım bu derse.
Bilmiyorum ki, bakacağım teyze.
Şimdi günümüzde Covid on dokuz için güvenilirliği ve etkinliği kanıtlanmış.
Bizim elimizde var. Hı.
Ee, kardeşim şimdi telefonla konuşuyor.
Soracağım şimdi.
Ben onu uyardım içeride konuş diye ama beni dinlemedi. Odayı ben değiştireyim en azından arkadaşlar. O beni dinlemez pek.
Bakacağım teyze.
Öyle bir insandır. Mecbur söylemem lazım.
Allah seni kahretsin.
Yani dinlemez. Öyle bir insan. Defalarca konuşmama rağmen dinlemez. Öyle bir insandır yani. Heh, bunun da keyfine gerek yok. Heh, diyecek hiçbir şey yok. Keyif senin keyfin lan. Bunlara koronavirüs bulaşıyor mu? Çok merak ediyorum. Bu da çünkü üç dört gündür bu da böyle yorgun bir şekilde yatıyor. Eski şeyi yok. Öyle enerjisi yok. Yani bir şey kütlesi gibi yatıyor içeride. Enteresan. İnşallah bir şey olmamıştır. Boncuk oradan kalkarsan masama oturacağım abla. Heh, tamam tamam tamam. Boncuk biraz oturayım. Heh, özür dilerim. Tamam. Devam ediyorum okumaya. Günümüzde Covid on dokuz için güvenirliği ve etkinliği kanıtlanmış spesifik bir antiviral yani virüse etki eden tedavi bulunmamaktadır. Çünkü aşı daha yapılmadı ya, biliyorsunuz Ruslar buldu diyorlar ama onlar vermezler de. Parayı bulacaklar ki parayı ondan sonra. <coughs> Bununla birlikte başta Çin olmak üzere farklı ülkelerde hastalık tablosuna ve hastalığın şiddetine göre çeşitli antiviral tedavilerin kullanıldığı çalışmalar yayımlanmıştır. Bu çalışmalarda kullanılan antivirallerin etkin olduğu, klinik bulguların gerilemesinde ve hastaların iyileşme süreçlerinde olumlu katkı sağladığı ifade edilmektedir. Ülkemiz Sağlık Bakanlığı tarafından hastalıkla mücadele kapsamında bilimsel bir kurul tarafından oluşturulan Covid on dokuz parantez açmışlar, SARS-C o V iki enfeksiyonu rehberinde hastalık tespit edilen vakaların tedavisinde kullanılmak üzere bazı tedavi protokollerinin uygulanması kararlaştırılmıştır. O da bu işte arkadaşlar. Günde sekiz tane bundan içmek ve bir tane de bundan içmek.
Şöyle çevireyim. Yani elimizden gelen sadece tek şey şu an bu. Yani ne yapalım? Aşıyı bulana kadar devam edeceğiz. İnsanoğlu aşıyı bulana kadar. Hastalığımızın, hastalığınızın tedavisinde kullanılacak olan bu protokollerin tedavinizi kesin sağlayacağı ile ilgili bir kanıt bulunmamaktadır. Bunun yanında protokollerde bulunan ve kullanılacak ilaçların tüm ilaçlar için geçerli olan istenmeyen yan etkileriyle de karşılaşabilirsiniz. <coughs> Tedavide kullanılabilecek ilaçların bilinen ciddi yan etkileri aşağıda verilmiştir. Belirtilen yan etkilerin haricinde de beklenmeyen yan etkiler nadiren görülebilmektedir. Hastalığınızın sürecinde tedaviniz için gereken her türlü tıbbi destek sağlanacaktır. Covid on dokuz tedavisi için kullanılacak, uygulanacak olan ilaç ve bilinen ilaç ve bilinen yan etkileri. Hidroksi, hidroksiklorok, hidroksiklorokin. Aha bu. Şu küçük mal. Beyaz olan. Kalpte ritim bozukluğu, alerjik reaksiyonlar, görme problemleri, özellikle şeker hastalarında kan şekeri düşüklüğü, kan hücrelerinde azalma, deri döküntüsü, karaciğer testlerinde yükselme. Favipiravir. Aha o da bu. Favipiravir etken maddesi. Karaciğer testlerinde yükselme, kan hücrelerinde azalma, alerjik reaksiyonlar. Azitromisin, kan hücrelerinde düşüklük, alerjik reaksiyonlar, deri döküntüsü, duyma kaybı, kalp ritim bozukluğu. Bu sıkıntılı. O yüzden bunu vermemişler. Oseltamivir, alerjik reaksiyonlar, hayal görme, huzursuzluk, mide bağırsak kanaması. O yüzden bunu da vermemişler. İyi vermedikleri. Lopinavir ve ritonavir. Bunlar da kan hücrelerinde düşüklük, alerjik reaksiyonlar, deri döküntüsü, kan şekeri bozuklukları, kan yağlarında artış, vücudun yağ dağılımında değişiklik, bakteriyel enfeksiyon ve kalpte ritim bozukluğu. Bu en sıkıntılı olanı, bunu hiç vermemişler. Şimdi gelelim annemi ilgilendiren kesime. Şimdi Gazi Üniversitesi, bakın annemin önüne ne koyup ne imzalatmış. Hasta, veli... Ana bayılacak gibi oldum ya.
Ah. Abi bir yanda bir yanda oluyor ya. Çok değişik bir duygu arkadaşlar. Her an böyle vefat etme hissi. Üç gündür bunu yaşıyorum. Üç gün oldu. Covid'in ikinci günündeyim. Birinci günü hastalığımın çıktığı ama birinci günün öncesi var. Orada ölüyordum ben, ölüyordum. Saat gece yirmi ikide. Anne dedim ben öleceğim herhalde. İlk ölüm hissi orada geldi bana. Üç gündür bunu çok şiddetli şekilde yaşıyorum. Şunu hemen bitireyim, devam bitsin. Hızlıca okuyayım. Okumaya takatim yok ya. Şu elimde, sol elimde kuvvet kalmadı. Sıkamıyorum ellerimi. Bütün eklemlerim ağrıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hastalığım, tedavisi, tedavide kullanılacak ilaçlar ve ilaçların etkinliği konularında doktorum tarafından bilgilendirildim. Süreçle ilgili sorularım cevaplandı. İstemediğim takdirde tedaviye onam verilmek, onam vermek zorunda olmadığımı, onay yani, onam yazmışlar. Öyle de kullanılabilir. Onam vermek zorunda olmadığımı veya reddedebileceğimi biliyorum. Uygulanacak tedavinin mevcut durumumu, hastalığımı iyileştirme garantisi olmadığını ve hatta uygulanacak tedavi sonucu mevcut durumumdan daha da kötü olma ihtimalim olduğunu anladım. Ayrıca tedavim süresince hastalığımın seyri, tedavinin etkinliği ve kullanılan ilaçlarla ilgili elde edilen verilerin hasta gizliliği ve mahremiyetine özen gösterilmesi şartıyla bilimsel araştırmalarda kullanılmasını onay veriyorum. Vermezsek yani tedavi etmeyecek misin ya? E ben buna karşıyım, bu maddeye karşıyım işte bak. Olmadı işte bu madde. Gazi Üniversitesi'ni kınıyorum bu maddeden dolayı. Rıza vermezsem yani tedavi etmeyecek misin? Hadi birincisi tamam, beni bağlıyor. Yani iyileştirme garantisi olmadığı gibi diyor. Bu tedavinin diyor mevcut durumundan daha da kötü ihtimalim Olma ihtimali vardır. Bunu kabul ediyor musun diyor. Tamam, bunu hadi tedavi olacağız diye kabul ettik diyelim. Ama ikincisi sıkıntılı yani. Hasta gizli ve mahremiyetine özen gösterilmesi şartıyla bilimsel araştırmada kullan- ya istemiyorum ya bilimsel araştırmada kullanılmasını. İstemiyorum. Belki benim genimle oynayacak adam. İleride Türk milletine bir biyolojik silah geliştirecek. İstemiyorum. Belki yanlış kişilerin eline geçecek. Adamlar biyolojik silah geliştirip zamanında hatırlamıyor musunuz bir tane ilikle ilgili bir sıkıntı oldu. Oktar Babuna mıydı hatırlamıyorum. Buradan Amerika'ya bir sürü şey gitti. Genom haritamız çizilmişti Türklerin. Milyonlarca kan tüpü gitti oraya. İstemiyorum ya, ben bu madde sıkıntılı. Keşke annem imzalamasaydı. Ama imzalamasa da tedavi etmezlerdi. Covid on dokuz tedavisi için hazırlanmış bilgilendirilmiş rıza ve onam belgesinin içeriği şahsıma anlatıldı ve anladım. Formdaki boşluklar imzalamamdan önce şahsım tarafından dolduruldu. Bir de ta oraya kadar garanti altına almışlar yani bunu siz doldurdunuz demek için. Yukarıdaki bilgiler ve bana anlatılanlar doğrultusunda hastalığım için uygulanacak tedaviyi kendi rızam ve isteğimle kabul ediyorum ve kabul etmiyorum diye iki tane buton koymuşlar. Etmiyorum dersen tedavi yok. Ediyorum dersen <laughs> tedavi var. Bu da Türkiye'nin gerçeği işte. Hastanın yakını, vasiyet altındakiler için vasi, reşit olmayanlar için anne baba, bunların bulunmadığı durumlarda birinci derece kanuni mirasçılardır demiş. Ha, sıkıntı. Bu arada sabah anneme yaşından dolayı video seyredenler olduysa bu ilacı ve bunu vermediler. Anneniz yaşlı dediler. Şimdi gelmişler. Aradan on iki saat geçmiş. Bu ilaçları veriyorlar. Bari sabah içerdi annem veya akşam içerdi. Ha şimdi içer gerçi. Fazla bir kaybımız da yok da. Bu iki madde sıkıntılı arkadaşlar. Hadi birincisi beni bağladı, sıkıntısız diyelim. İkincisi kesinlikle sıkıntılı. Yani <laughs> adamlara bilimsel araştırmalarda yardım etmezsen tedavi olmayacak. Saçmalığa bak. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bunu yayınlayacağım, uyuyacağım. Hoşça kalın. Uyumam lazım. İyi değilim çünkü. <coughs> Bu hayvanda da bir şey vardı, anlamadım ne olduğunu. Bu, bu da yaklaşık dört gündür böyle arkadaşlar. Benle beraber biliyorsunuz videolarda hep beraber aynı anda oynardık. Tepki verirdi. Bak kolumu koyuyorum. Tepki vermiyor ya. Normalde ısırırdı. Çizik atardı. Hiçbir şey yapmıyor görüyorsunuz. Ah, horulduyor. Hı, uyandın mı? Sen iyi misin? Covid movid yok değil mi sende? He? Çok merak ediyorum bu hayvanlara Covid bulaşıyor mu? Uyu hadi uyu. Ben de uyuyacağım şimdi. Görüşürüz.